Şimdi bacım böyle eti alacaksın, şişe böyle saplayacaksın, böyle güzel böyle bir Adana kebabını yapacağım böyle. Sonra böyle koyacağım mangala. O böyle mangalda pişerken böyle üstüne de böyle küncül ekmeğimizi koyacağız. Hafif kızaracak. Ondan sonra yağını da biraz alacak. Böyle alacağım buraya ekmeği. Ekmeğin içine böyle sumaklı, maydanozlu soğanı böyle, böyle, böyle uzunlamasına böyle.
Nasıl Bahtiyar abi? Böyle, böyle, böyle nasıl yani?
İşte böyle, böyle bacım.
Bahtiyar abicim, hayır ben e, bu böyleleri nasıl yazacağım?
Ya bacım işte ben anlatıyorum, sen de yazıver.
Bak Bahtiyar abi, bu kitap, film değil. Ben böyleyi nasıl anlatacağım? Yazarak nasıl anlatacağım Bahtiyar abicim? Nasıl anlatacağım ya?
Ya ama yazan sensin bacım yani. Böyle yazacaksın işte.
Hayır ben yüz sayfadır zaten senin bu böyle el kol hareket... Çok affedersin sesimi yükselttim de yani bu el hareketlerini böyle böylelerini anlatmaya çalışıyorum. Ama nasıl anlatacağımı bilmiyorum yani. Tamam. Ee, tamam böyle yazıyorum ben buraya. Bak böyle yazdım.
Heh. Kapattık mı?
Kapattık.
Kapatmadık. Dürümü, dürümü önce saracağız. Böyle yuvarlayacağız. Ama dürümü sarmadan, tamam mı bacım? O hafif böyle eti böyle böyle çektik mi hafif kendimize göre böyle eti yaklaştıracağız. Sonra
Kapatıyoruz tamam kapattık kapattık kapattık.
heh, heh, tamam.
Of.
Ben Allah'ına kurbanım. Böyle o dürüm böyle ama sıkı kapatmayacağız. Sıkı kapatırsak böyle çok içinden boşalır böyle hemen. Ee, soğan, et boşalır. Boşalmaması biraz sıkı kapatacağız ki ondan sonra böyle onu o yağları damlaya damlaya böyle afiyetle yiyeceğiz.
Tamam afiyetle yiyeceksiniz.
Heh.
Tamam Bahtiyar abicim bitti.
Çok kibar oldu. Yiyeceksiniz dedik. Değil mi?
Evet hı hı, çok güzel oldu.
<laughs> Yani.
Bitti. Tamam mı? Benim işim senden de razı olsun.
Allah senden razı olsun.
İnşallah abicim bu e, kitabı anlarlar, alırlar da hayırlı uğurlu olur.
Bu tarihe geçecek bacım. Allah senden bin kere razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin. Hayırlı kısmetler versin. Bak bu kitap satacak. Dünyada bestesi olacak bunun. Besteleri. Ve ben sana var ya bir güzellik yapacağım bacım. Sorma.
Bahtiyar abicim çok teşekkür ederim ya. O kitap satsın inşallah. İnsanlar e, bu tarifleri anlasınlar kitabı alıp. Ben de başka bir şey istemem yani. Ee, sağ olasın, hayırlı olsun.
İnşallah.
Bir şey değil.
İnşallah.
Al bunlar da sonu.
Bismillahirrahmanirrahim diyeyim.
Hadi bakalım.
Bereketi kaçmasın. Sami.
Al bunu da.
Kardeş çok güzel oldu. Çok... Bu son değil mi?
Hı.
Bak Adana kebabını zirvede bitirdik bacım vallahi. Çok güzel oldu be kardeş. Ben şimdi bunu götüreyim Suat'a vereyim.
He?
Bu parayla var ya bizim bu Sinan'ın borçlarını kapatacağız kardeş. Yemin ediyorum sana.
He.
Çok güzel oldu be.
Bahtiyar, yalnız bence Sinan'ın borcunu kapatacaksın ya. Bence bundan biraz zor. Ee, Sinan'ın borcunu kapatmak için Milli Kütüphane'deki kitap sayısı kadar satarsın anca kapanır.
Kardeş bak çok satılacak, bestesi olacak ya.
Ne, niye olacak? İsteme.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Nasılsın Suat?
Sağ ol kardeş.
Kardeş. Bitti.
Hadi ya. Vallahi hiç umudum yok da.
Ya dur maşallah da kardeş ya. Hadi sen şunu şimdi sat da para kazanak kardeş.
Dur, dur kardeş. O, o kadar kolay değil. Önce bir e, yayıncı bulunacak. Adam okuyacak, beğenecek. O yavaş yavaş öyle hemen bir anda olmuyor yani.
E kardeş okusunlar hemen.
E, dur ya. Önce ben bir okuyayım.
Aha bak buraya bıraktım. Tamam. Oku.
Tamam, tamam, tamam. Okurum. Sen hiç merak etme. Bestseller yapacağım ben bu kitabı. Sen şimdi git, benden haber bekle.
Ya Suat bir şey diyeceğim kardeş. Bu kitabın adı ne olsun ya?
Ha, adını koymadın mı?
Bak şimdi aklıma geldi. Kasap Bahtiyar'dan ağız sulandıran tarifler.
Yok ya. Çok uzun oldu o, çok. Kitap için çok uzun o. Bak şöyle olsun. Bekir'den ağız sulandıran tarifler. Bak.
Niye?
Ya şaka yapıyorum ya. Hani Bekir kısa ya. Hani o anlamda e, esprisini çıkarayım dedim. Çünkü Bekir kısa olduğu için. Acaba diyorum bir espri kitabı da ben mi çıkarsam ya? Hayır sen anlamadın.
Ha.
Bekir diyorum.
Ya neyse Suat bak bir şey diyeceğim.
Kısa olduğu için.
Çok güzel kitap yazdık sana söyleyeyim. İçinde çok güzel börek ve yemek tarifleri var ha. Kurban olayım sana. Bunu okuttur hemen tamam.
Tabii tabii.
Hadi selametle.
Tabii. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Sen anlamadın da. Bekir kısa ya. Ha çünkü kısa olduğu için senin ismin daha uzun, kitaba sığmaz ama Bekir'in ismi bence komik. Bandırma, sündürme, şap diye oturtma, lök diye bandırma, cos diye cozurdatma, gillık, çomça, küncü. Bu ne ya? Bu ne ya? Ya hiçbir şey anlamadım ki ben bu laflardan. Böyle kitap mı olur ya? E nasıl olacak ki bu? Ah be kardeş ya.